Merhaba arkadaşlar, Ekstremum trigonometri fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa altmış üçteyiz. altmış üçte beşinci örnekle çözümlere devam edelim. beşinci örnekte demiş ki bize A B C üçgeninde sin A değeri belli, sin B değeri belli. B C artı A C, C bölü sin C. Bakın buradan hemen ne olduğunu yakalıyoruz. Sorunun sinüs teoremi olduğunu yakalıyoruz. Ama önce isterseniz A B C üçgenini bir çizelim. A B C üçgeni burada bir dursun. Ne demişti? B C ile bakın B C uzunluğu ne kadardı? A kadardı. A C'nin toplamı B kadardı. Bu da burası da C kadardı. Şimdi B C ile A C'nin toplamını altı birim vermiş ama önce C bölü sin C'den sinüs teoremi yazacağımızı anlamıştık. Sinüs teoremini bir yazalım. A bölü sin A eşittir diyeceğiz. B bölü sin B o da eşittir C bölü sin C olacak. Bunu bir yazdık. Şimdi bakın bizim elimizdeki bilgi nedir? B C ile yani A ile B'nin toplamının altı olduğu. O zaman benim bu ikisini toplamam lazım. Peki bu ikisini topladığım zaman sonuç değişiyor muydu? Yani C bölü sin C burada kalmaya devam ediyor muydu? Evet ediyordu. O zaman ne diyeceğiz? Orantının kuralı gereği A artı B bölü sin A artı sin C, şey sin B özür dilerim, eşittir C bölü sin C olacak. Bu hala da aynı orana sahip olacak anlamına geliyordu. Şimdi A artı B toplamı altı olarak verilmiş bakın. altı bölü sin A verilmiş, sin B verilmiş. Bunu toplarsanız ne olur arkadaşlar bakın. iki, bir, üç bölü sekiz olur. üç bölü sekiz eşittir C bölü sin C olacaktır. Zaten sorduğu oran bu olduğuna göre sadece tek görevimiz kaldı. Bunu yukarı çarp, çevirip çarpacağız. Ne olur arkadaşlar? C bölü sin C oranı kırk sekiz bölü üç yani kaç olacaktır arkadaşlar? on altı olarak bulunmuş olacak. Bu oranımızı da bulmuş olduk bu şekilde. Altıncı örnekte bakın A bölü sin A yirmi dört verilmiş. Hemen sinüs teoremi olduğunu anladım. A bölü sin A'dan dolayı A bölü sin A eşittir B bölü sin B, o da eşittir C bölü sin C, o da eşittir. Ne olacak arkadaşlar? yirmi dört olacak. Demek ki bu yirmi dört eşit. Öte yandan sin A artı B verilmiş. Bakın sin A artı B verildiğine göre o zaman üçgenin A B C bir üçgen dediği zaman ne yapıyorduk genelde? A artı B artı C eşittir yüz seksen diyorduk. Buradan A artı B neye eşittir diye sorarsanız A artı B C'yi karşıya atarım yüz seksen eksi C'ye eşit olur. Yani bana verilen bilgi sinüs A artı B başka bir deyişle sinüs yüz seksen eksi C eşittir beş bölü yirmi dörtmüş. Hemen buradan bölge işaret isim incelemesi yaparsanız bakın sin C'nin kaç olduğunu görürsünüz. beş bölü yirmi dört olduğunu görürsünüz. Şimdi soru ne soruyor bana diye bakalım. Soru bana A B uzunluğunu soruyor. A B uzunluğunu biz hangi harfle isimlendiriyoruz? C ile isimlendiriyoruz. C'nin de sinüs teoremindeki yeri burası bakın. Sadece burayı düşünürseniz. Ne diyecektik biz? C bölü sin C eşittir yirmi dört diyecektik.
Devam edelim yola. Sin C'yi bulmuştuk zaten. beş bölü yirmi dört eşittir yirmi dört derseniz eğer içler dışlar çarpımıyla C sayısı ne olur arkadaşlar? Çarptığınızda bu x'in yirmi dörtler gider. C uzunluğu yani A B uzunluğu beş birim olarak bulunmuş olur. altıncı örneğimizin de çözümü beş olmuş oldu. Gelelim yedinci örneğe. Bir helikopter B tepesinin sekiz yüz seksen metre üzerindeyken C tepesinin yatayla kırk iki derecelik açı yapacak şekilde ölçüyor ve burası yirmi derece olmuş. C tepesine olan uzaklığını soruyor. Yani şurayı soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelik olarak ne yapacağız? Buradaki açının kırk iki olduğunu biliyorum. O zaman ben buraya ne diyeceğim arkadaşlar? kırk sekiz derece diyeceğim. Çünkü doksan dereceye tamamlamam lazım. Öte yandan burası yirmi derece ise burası doksan derece olacağı için buraya da ne diyeceğiz arkadaşlar? yetmiş diyeceğiz. Şimdi yetmiş kırk sekiz daha ne olacak? yüz on sekiz olacak. yüz on sekiz dediğimize göre buraya ne kalıyor arkadaşlar? altmış iki kalıyor. Şimdi bakın bu üçgende açı var, yetmiş var, karşısında x var, açı var, karşısında sekiz yüz seksen var. Ne diyeceğiz? Hemen sinüs teoremini uygulayalım. sekiz yüz seksenin sin altmış ikiye oranı eşit olmalı x'in sin yetmişe oranına. Tabii ki bu değerleri bilmiyorum. Bana vermiş olmasını ümit ediyorum. Şimdi bakın cos yirmi değeri sıfır virgül doksan dört olarak verilmiş. Cos yirmi doksana tamamlayan açısı yetmiş olduğuna göre sin yetmiş de aynı değil mi? Yani sin yetmişin değerini vermiş. Cos yirmi sekiz bu verilmiş. Cos yirmi sekizde doksana tamamlayan açısı altmış altmış iki olduğuna göre sin altmış iki ile aynı değil mi? O zaman bana aslında bu değerleri vermiş. Yerlerine yazmak kaldı sadece. sekiz yüz seksenin sin altmış iki yani seksen sekiz bölü yüze oranı eşit olacak x'in sin yetmiş yani doksan dört bölü yüze oranına. Şimdi bakın bölü yüzleri buradan götürebiliriz. Öte yandan sekiz yüz sekseni de seksen sekize bölüp on yazabiliriz. Sadece içler dışlar yapmak kaldı. Bunu karşıya atarsanız arkadaşlar x eşittir doksan dört çarpı on yani dokuz yüz kırk metre olarak bulunmuş olacaktır diyebiliyoruz. Evet. Bir saniye, şurada bir sorun yaşadık. X kaç olarak bulduk arkadaşlar? doksan dört olarak bulmuş olduk. Yani doğru cevabımız doksan dört olacaktır bu soruda. Bu arada küçük bir sorunumuz var sanırım. Şundan bir kurtulabilirsek. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. sekizinci örnek. Bu arada doksan dört değil dokuz yüz kırk olacaktı. Ee, doksan dört çarpı ondan dolayı. Burada biraz e, kalem ve tablet arasında bir uyuşmazlık yaşadım. O yüzden sıkıntı oldu. Özür diliyorum hepinizden.
Sekizinci örneğe bakalım. Dar açılı bir A B C üçgeninde A C iki A B çarpı sin B'ye eşitmiş. Önce bir isterseniz dar açılı olduğunu aklımızda tutarak A B C üçgenini bir çizelim. A B C üçgeni, buraya A kenarı, buraya B kenarı, buraya C kenarı dediniz ve şu bilgiyi kullandınız. Dediniz ki A B yani e, A C kenarı yani B dediğiniz şey iki çarpı A B kenarı yani C çarpı sin B'ye eşitmiş. Şimdi işin içinde sin B ve C çarpımı var, B var. O yüzden şöyle bir şey yazabiliriz. Önce sinüs teoremini bir yazalım. Sinüs teoremi ne diyordu bize? A bölü sin A eşittir B bölü sin B eşittir C bölü sin C. Şimdi bakın burada ne var benim elimde? C çarpı sin B var. O zaman C çarpı sin B'yi oluşturmak için içler dışlar yapacağım bu ikisinde. B çarpı sin C eşittir C çarpı sin B olur. Yerlerine yazalım isterseniz. Bakın ben burada B eşittir iki çarpı C çarpı sin B bulmuştum. C çarpı sin B yerine ne yazacağız demek ki? B çarpı sin C yazacağız. Burada bakın B'ler gittiği zaman ne olacaktır? bir eşittir iki sin C olacaktır. Yani sin C dediğiniz açının, C dediğiniz açının sinüsü bir bölü iki olarak bulunacaktır. Zaten C açısıyla ilgileniyor e, soruda. C açısının sinüsü bir bölü iki ise yüz elli veya otuz diyebiliriz. Ancak tabii ki dar açılı olduğunu en başta vurguladığına göre cevabımız yüz elli değil otuz olacaktır. sekizinci örneğin cevabı da otuz olarak bulunmuş oldu. dokuzuncu örneğe geldik. Kirişler dörtgeni var. Kirişler dörtgeninin özelliğini hepimiz biliyoruz ve hemen yazalım isterseniz. Bu açı alfa ise bu açı yüz seksen eksi alfadır. Şimdi bunu nerede kullanacağız? Ne işimize yarayacak? Önce ona bir bakalım. Şimdi bakın kosinüs teoremi sorusu olabilirdi bu. Ancak mesela burada şu kenar ve bu kenarı bilmiyoruz. Peki net sorusu olabilir bu. altmış var, karşısında kenar var. O zaman sinüs teoreminden yaklaşalım. Bakın alfa var. Karşısındaki kenara A diyelim. Buna A demek benim ne işime yarayacak? Çok işime yarayacak. Nereden yarayacak? Bakın bu üçgenle yani A B C üçgeni ile A C D üçgeninin ortak kenarı bu. Burayı kullanacağım mecburen. Sonra kırk beşin karşısındaki kenara da x diyelim. Büyük ihtimalle onu soracak zaten. Evet, C D uzunluğunu soruyor. Hadi bakalım sinüs teoremine başlayalım. Ne diyeceğiz arkadaşlar? on ikinin sin altmışa oranı eşittir A'nın sin alfaya oranı. Bu bir dursun elimizde. Sağ tarafta sinüs teoremi yapalım. A'nın A'nın bakın sin yüz seksen eksi alfaya oranı, yüz seksen eksi alfanın karşısındaki kenar çünkü A, eşittir X'in de sin kırk beş oranı eşit.
Peki. Sin yüz seksen eksi alfa ne demekti arkadaşlar? Bölge işaret isim incelemesi yaparsanız bu zaten sin alfa değil miydi? Ne buldunuz bakın? A bölü sin alfa buna da eşit. Aynı A bölü sin alfa buna da eşit. O zaman aradan A'yı çekmenin vakti geldi. on ikinin sin altmışı oranı eşit olur x'in sin kırk beşi oranına. Çünkü aynı şeyler birbirine eşit olduğuna göre bunlar da birbirine eşit olacaktır. Hemen düzenlememizi yapalım. on iki bölü kök üç bölü iki eşittir x bölü kök iki bölü iki. Bölü ikileri götürelim. Buradan on iki kök iki eşittir kök üç x olacaktır. Kök üçe bölersem eğer ne olur? Tabii ki dört kök altı mı yapacaktır? dört kök altı eşittir x olacaktır. Kök üçe çarptığınızda tabii ki üç kök iki, on iki kök ikiyi bulacaksınız. Yani x uzunluğu, C D uzunluğu dört kök altı olarak bulunmuş oldu. onuncu soruya geldik arkadaşlar. onuncu soruda e, bir özel uçak piste iniş yapmak istiyor. B noktasını yatayla otuz yedi. otuz yediyi görünce hemen Z aklıma geldi. Buraya da otuz yediyi yazalım mı? A noktasını ise yatayla elli üç derecelik açı yapacak şekilde görülüyor. Şimdi otuz yedi on altı biliyorsunuz elli üç yapacaktır. Burada da yine Z var. Burası da yine elli üç olacak. Ne istiyor bizden bakalım. P A yedi yüz elli metre olduğuna göre P B uzunluğunu bulunuz. P B uzunluğu X. Peki bu üçgende sinüs teoremi uygulasak. Desek ki yedi yüz ellinin sin otuz yediye oranı eşit olmalı. X'in sin şuradaki açıdan bahsedeceğiz değil mi bu sefer? yüz seksen eksi elli üçe oranı. Sin yüz seksen eksi elli üçe oranı. Şimdi bakın burada birbirini yüz seksene tamamlayan iki açının sinüsleri birbirine eşit zaten. Yani sin yüz seksen eksi elli üçü silip ben bunun yerine gerekirse ne yazabilirim? Sin elli üç yazabilirim. Öyle değil mi? O zaman hemen yerlerimizi değiştirelim. E, işlemlerimizi yapalım daha doğrusu. Sin otuz yedi altı bölü on. Üçgenimizi çizelim. Ya da üç bölü beş. Bakın burası otuz yedi ise burası elli üç derecedir. doksana tamamlar birbirlerini. Buraya üç yazdık. Buraya beş yazdık. Buraya dört yazdık. O zaman yedi yüz ellinin sin otuz yedi yani üç bölü beşe oranı eşit olmalı. X'in sin elli üç, bakın o da aynı üçgende dört bölü beşe oranına. Şunları sadeleştirirsem eğer ne olur arkadaşlar bakın üç x eşittir dört çarpı yedi yüz elli yani üç bin olur. X'i buradan kaç olarak bulmuş oluruz? bin metre olarak bulmuş oluruz. Bu sorumuzun da doğru cevabı bin metre olmuş oldu. Arka sayfaya geçiyorum hemen. Arka sayfada bir A B C üçgeninde B C çarpı sin B. Hemen çizelim üçgenimizi. Harflendirmelerimizi A B C şeklinde yapacağız çünkü. A B C, buraya A, buraya B, buraya C. Verilen bilgiyi bir yazalım. B C uzunluğu yani A çarpı sin B Eksi A C uzunluğu B çarpı sin A ifadesinin değeri nedir diye soruluyor. Sıfır yazdık direkt ama nereden geldiğini de gösterelim. Hemen sinüs teoremi yapalım. A bölü sin A eşittir B bölü sin B değil miydi? Bakın sin C'yi yazmıyorum bile. Onunla ilgilenmeyeceğim çünkü. Bana ne lazım? A çarpı sin B lazım. Hemen içler dışlar yapalım arkadaşlar. A çarpı sin B uzunluğu neye eşitmiş? Bakın B çarpı sin A uzunluğuna eşitmiş. O zaman bu ikisi birbirine eşitse aynı sayıları birbirinden çıkardığınız için cevabınız ne olacaktır? sıfır olacaktır. Yani birinci sorunun doğru cevabı C seçeneği olacak. İkinci soru x elemanıdır R artı olmak üzere bir A B C üçgeninde A bölü sin A iki x, A kare artı B kare altı x kare böyle devam ediyor gidiyor. Şimdi öncelikli olarak sinüs teoremini bir yazalım. A bölü sin A dediğine göre demek ki sinüs teoremi ile ilgili bir şeyler var burada. A bölü B bölü sin B, C bölü sin C. Bunların hepsi iki x'e eşit. Şimdi bakın A kare, B kare, C kare lazım. Yani ben her birinin tek tek karesini alırsam yeni bir orantı bulurum bakın. A kare bölü sin kare A eşittir B kare bölü sin kare B. O da eşittir C kare bölü sin kare C. O da eşittir. Tabii karşı tarafın da karesi dört x kare eşit olmak zorunda. Şimdi ne yapmış arkadaşlar? Orantıda bakın yukarıyı toplasak aşağıyı toplasak dört x kare değişmezdi. Toplayalım. A kare artı B kare artı C kare bölü diyelim. Sin kare A artı sin kare B artı sin kare C hala daha neye eşit olacaktı? dört x kare eşit olacaktı. A kare artı B kare artı C kareyi ne vermiş? Bakın altı x kare vermiş. Bölü. Zaten aşağıyı soruyor. Oraya soru işareti yazsak olur mu arkadaşlar? dört x kare. Uzun uzun yazmayalım. O zaman bakın içler dışlar yaparsanız soru işareti dediğiniz yer yani sin kare A, sin kare B, sin kare C dediğiniz yer altı x kare bölü dört x kare olur. Sadeleştirmeleri yaparsanız da üç bölü iki olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Doğru cevabınız E seçeneği olacak ikinci soruda. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. A B C D dörtgeninde A D dört birim olarak verilmiş. iki artı kök üç otuz derece olarak verilmiş. Ne soruluyor? Sin x değeri soruluyor. Sin x'in değerini bulabilmek için bakın otuzun karşısı beş, x'in karşısı yani şurayı bulmam lazım benim. Burası A ise burayı bulmam lazım. Burayı bulmanın kolay yolu var mı? Var. Tabii ki var. altmış derecelik bir üçgenimiz var orada bakın. altmış derecemiz var. altmış dereceyi dik üçgenin içine koyalım. Şurası da otuz derece olacaktır. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı iki. Burası da iki kök üç olacak bakın. Yazalım oraya iki kök üç.
Yine tablette bir sorun oldu. iki kök üçümüzü yazdık. Evet. Şimdi bakın ikiyi buraya yazdığıma göre, ikiyi buraya yazdığıma göre iki artı iki kök üçtü. Burası da iki kök üç oldu. O zaman şurası kırk beş kırk beş doksan oldu. Çok da önemli değil açının değeri. Çünkü Pisagor'dan da bulabilirsiniz. A dediğimiz uzunluk iki kök üçün kök iki katı yani iki kök altı oldu. Artık sinüs teoremini rahatlıkla uygulayabilirim. Ne diyeceğim arkadaşlar? iki kök altının iki kök altının sin x'e oranı eşit olmalı beşin sin otuza oranı. Biliyorsunuz ki e, sin otuzun değeri bir bölü iki. Buradan devam edelim. iki kök altının sin x oranı beşin bir bölü ikiye oranına eşit olduğuna göre içler dışlar yaparsanız arkadaşlar beş tane sin x kök altı olacaktır. Yani sin x değeriniz kök altı bölü beş olarak bulunacaktır. Çok değer kalmadı ama herhalde anlaşılmıştır. Kök altı bölü beş hangi seçeneğimizde var? B seçeneğimizde var. O halde doğru cevabımız B seçeneği olacak üçüncü soru için. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Şekilde kırk metre uzun yüksekliğinde bulunan bir binanın dışında iki kişi var. A ve B noktalarında. Şimdi şuranın kırk metre olduğu bilgisi verilmiş. Şuranın doksan olduğunu biliyoruz, unutmayalım. Şurası otuz derece ise şu açının altmış derece olduğunu söyleyebiliriz. Buradan otuzun karşısı kırk ise altmışın karşısı kırk kök üç diyebilirsiniz. Böyle aşağıdaki üçgenin bir kenarını bulmuş olduk. C B açısı, C A B açısı, bakın bu yazılmamış galiba. C A B açısı yetmiş beş derece. Yani şuradaki yerdeki açı bakın. Şu açı yetmiş beş derece. Bakın yetmiş beş, altmış, yüz otuz beş yapar. O zaman şuradaki yerdeki açı da kırk beş derece olacaktır. A B'yi soracak galiba. Buraya da X diyelim. Şu üçgende, şu üçgende bakın ne uygulayacağız? Sinüs teoremi uygulayacağız. Ne diyeceğiz? altmışın karşısındaki kırk kök üçün sin altmışa, artık yazayım direkt, kök üç bölü ikiye oranı. X'in de sin kırk beşe yani kök iki bölü ikiye oranı eşit. Burada kök ikiler gittiği zaman, burada da kök üçler gittiği zaman içler dışlar yaptığınızda bakın direkt ne olacaktır? X uzunluğu kırk karekök iki olarak bulunacaktır. Yani doğru cevabınız C seçeneği olacak bu soru için. Beşinci soruya geldik. Orman yangınlarına erken müdahale için kurulan iki gözetleme kulesi arasındaki mesafe sekiz kilometredir. Tamam. A kulesinin yangına olan uzaklığı altı yazılmış zaten. Y A B açısı doksan eksi iki alfa. Y A B açısı yani şuradaki açıdan bahsediyor. Burası doksan eksi iki alfa kadar. Tamam. Y B A açısı, Y B A açısı buradaki açımız da alfa kadar. Şimdi tan alfanın değerini istiyor bizden. Tan alfanın değeri nedir diye soruyor. Şimdi bakın soru sinüs teoremi sorusu mu? Onu bir inceleyelim önce. Şimdi bakın bununla bunu topladığımızda doksan artı alfa yapar. Yani şuradaki açıyı bulmam gerekiyor. Çünkü bunun karşısındaki kenar lazım. O zaman buraya da doksan eksi alfa yapar. Buraya doksan artı alfa yazacağız. Toplamları yüz seksen olacak şekilde ayarladık. Şimdi sinüs teoremini uygulayabilirim. Bakın altının sin alfaya oranı, altının Sin alfaya oranı eşit olmalı. sekizin buranın sin doksan artı alfaya oranına. sekiz bölü sin doksan artı alfa. Şimdi hemen sekiz ile sin alfayı yer değiştiriyorum. altı bölü sekiz eşittir sin alfa bölü diyorum. Şimdi şurayı kurcalamaya davet ediyorum sizi. doksan artı alfa ikinci bölgede. İkinci bölgede sinüs artı. İsim değiştireceğiz doksan kullandığınız için. Yani burası neye dönüşecek arkadaşlar? Kosinüs alfaya dönüşecek. E, sin bölü kos dediğiniz şey tanjant alfa olduğuna göre zaten soruda tan alfayı soruyor. altı bölü sekiz ya da üç bölü dört diyebilirsiniz. Doğru cevabınız D seçeneği olacaktır bu soruda. Altıncı soruya gelelim arkadaşlar. Altıncı soruda A B C D dörtgeninde B C iki birim, C D dört birim yazılmış sorunun üzerine. A B C açısı B A D açısıyla aynı alfa alfa. A D C açısı da alfa. Onu yazmamış. Yok, onu yazmış. Ne yazılmamış? B A D açısı. B A D açısı neresi arkadaşlar? B A D açısı şurası. Şuranın tamamı alfa. Yani bizden istediği şey aslında şuraya alfa eksi x yazabilmemiz. Öyle değil mi? B A D'nin tamamı alfa olduğuna göre oradaki mavi açımız alfa eksi x kadar olacak. Sin x'in sin x eksi teta'ya oranı sorulmuş. Buradaki teta alfa olarak düzeltecek diye düşünüyorum. Çünkü buranın teta ile herhangi bir bağımlılık, teta diye bir açım yok zaten. Burayı alfa olarak düzeltebiliriz. Şimdi bakın şu üçgende, yani A C D üçgeninde sinüs teoremi uygulayabilmem için A C kenarını biliyor olmam gerekiyor. O yüzden buraya bir harf veriyorum. A diyorum. Ve şu üçgende sinüs teoremini uyguluyorum. A bölü sin alfa eşittir dört bölü sin x. Bu kenarda bir dursun. Yandaki üçgende yine sinüs teoremi uyguluyorum. A B C üçgeninde. Bunu da buraya okla çıkaralım. A bölü sin alfa eşittir diyeceğim. iki bölü sin x eksi alfa. Şimdi bakın ikisi de A bölü sin alfa olduğuna göre artık A bölü sin alfaları yazmayıp bunları direkt birbirine eşitleyebilirim. Yani dört bölü sin x eşittir iki bölü sin x eksi alfa. E şimdi arkadaşlar ne oldu? Sin alfa eksi x olacak, özür dilerim. Çünkü ben o açıya x eksi alfa demedim. Soru bana onu soruyor ama ben alfa eksi x demiştim o açıya. O zaman alfa eksi x diyeceğim. Çünkü orada çok büyük hata yaparız. Ee, nasıl hata yaptığımızı ya da nasıl yapacağımızı göreceğiz şimdi. Şurayı da alfa eksi x olarak düzeltelim hemen. Şimdi bakın sin x'in sin x eksi alfaya oranı sorulduğuna göre iki ile bunu yer değiştiriyorum. iki eşittir sin x bölü sin alfa eksi x.
Şimdi bakın sin x eksi alfa demekle sin alfa eksi x demek arasında nasıl bir ilişki var? Bu iki ifade birbirinin eksilisi. Yani ben bunu, şu ifadeyi şöyle yazabilirim arkadaşlar. Sinüs eksi parantezinde alfa eksi x diye yazabilirim. Biliyorsunuz sinüs tek fonksiyondu. Yani eksiyi dışarı atan bir fonksiyondu. O zaman bu da eksi sin alfa eksi x olur. Yani benden istenilen şey sin x bölü eksi sin alfa eksi x. E peki sin x bölü sin alfa eksi x iki ise sin x bölü eksi sin alfa eksi x ne olacaktır? Tabii ki eksi iki olacaktır. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak bu soruda.